Şeffaf Oda bugün on bir sıfır beşte.
Kaç okyanus geçtim böyle.
Kaç denizde yitip gitti.
Gündem Özel'de gıda güvenliğini tartışmaya devam ediyoruz. Şimdi kim olduğunu söylemeyeceğim ama konuklarımızdan bir tanesi e, daha evvel konuşuyorken ya beyaz eti konuşuyoruz ama kırmızı et meselesini hiç konuşmadık. Kırmızı ette e, riskler daha fazla olabilir demiş idi. Şimdi e, ona geçmeden önce özür dilerim hocam, size bir söz verecektim, haklısınız, onu unuttum. Buyurun, e, az önceki konuyla alakalı.
Yani kırmızı eti de bu arada devam edebiliriz.
Tabii buyurun, tabii ki aynen oradan devam edelim o
Ee,
Aç bırakacaksınız.
zaman.
Onu yeme, bunu yeme. Nereye kadar?
şimdi, şimdi şöyle, e, yıllar içinde nasıl Türkiye'deki bilimin nereye geldiğini göstermek açısından önemli bir hadise. Bakın daha önce de kanser ne yapıyor ne yapmıyor tartışıldı da Türkiye'de ama iki kişiden burada söz etmek durumundayız. Dünya literatüründe hala adları geçer ve çok önemli katkıda bulunmuşlardır. Bir tanesi Muzaffer Aksoy. Kliniğe geldiği zaman bir hipotez geliştirmiştir hastalar. Kimdir hastalar? Deri endüstrisinde çalışanlar, ayakkabıcılar, ceket yapanlar, yapıştırıcılarında benzen kullanır. İlk defa dünyada benzenin lösemi yaptığını insanlarda kanıtlayan kişidir.
Çok güzel.
Hala da vardır. Ne yapmıştır? Hipotez geliştirmiştir. Sonra bunu kanıtlamıştır. Bir değerli hoca daha İzzettin Barış. Yine kliniğe gelenlerde o zaman bir akciğer hastalığı falan zannediyor diğer hekimler. Hatta kitapları vardır hocanın. Hatta biraz dalga geçiyorlar onunla. Ama o mezotelyoma olduğunu, akciğer zarı kanseri bir dedektif gibi, eğer elinize kitaplar geçerse izleyeceğimize okusun, dedektif gibi olayı araştırmıştır ve Göreme'nin bazı köylerinde toprakta yanardağ e, küllerinden, eskiden tabii yanardağıydı o bölge biliyorsunuz, erinoid diye bir maddenin kanser yapıcı olduğunu bilmiştir. Bugün yüz on dokuz madde Uluslararası Kanser Ajansı tarafından insanda kanser yaptığı kesinleşmiş madde arasında da bu iki madde de, yani erinoid ve benzen bu gruptadır. Konuştuk, aflatoksin de bu gruptadır. Bazı gıdalar da bu gruptadır. Gelelim şeye, e, et, kırmızı ete. Şimdi e, ne kanser yapar yapmazı çok net tartışacak bir veri tabanı var. Bir konu tartışıldığı zaman Dünyanın o konudaki en iyi uzmanlarını topluyor bu kuruluş. Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlı Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı bunun adı. I R A C deniyor. Kafalar karışmasın diye tek bir yayına dayalı olarak hı hı. insanlara net cevap vermek için bunları sınıflandırıyor. Bir, insanda kanser yaptığı kesin olanlar. Sigara bu gruptadır. Aflatoksin bu gruptadır. Bu gruba yeni soktuğu bir şey daha var. Maalesef işlenmiş et ürünleri. Fakat sigarayla aynı mı falan diyemezsiniz. Onun da bir risk hesabı var. Şöyle, günde yüz gram işlenmiş et ürünü tüketirseniz eğer kolon ve rektum kanseri yüzde on sekiz artar. Ama şu, bu şu demek. Hiç kullanmasanız da zaten yüzde beş yaşam boyunca kolorektal kanser denir buna, yakalanma riskiniz var. yüzde beş, yüzde altı olur. İster kullan, ister kullanma. Ama bunu ortaya net olarak koyar. Bilimsel olarak koyar. Kırmızı et. Kırmızı ete muhtemel karsinojen olarak koymuştur.
Yine kolon kanserinde.
Kolon kanserinde. Ama mesela bir hocamız var biliyorsunuz, yani bilimden uzaklaşma nerelere götürüyor onu yapmak için. Adını vermeyeyim, herkes biliyor. Durmadan et yiyin, et yiyin, et yiyin. Kırmızı et kesinlikle iki A ve iki B. Bu nedir? Yemeğin anlamına değil bunlar. Bunlar tüketiminizi ona göre ayarlayın. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi de öyle. Yani yüklenmeyin bu gıdalara fazla.
Peki bir şey sorabilir miyim? Aklıma takıldığı için soruyorum. Devam edersiniz. İşlenmiş kırmızı et ürünlerinin e, nasıl bir mekanizmayla e, kolon kanseri riskini artırıyor?
Efendim e, bir kere biraz önce söyledim ya, nitrat, nitrit falan bunlar katılıyor. Hmm. Bu arttırıyor. Ama konmadığı zaman daha bas, başka risk alıyorsunuz. Kırmızı et nasıl arttırıyor? Kırmızı et hemoglobinin hem molekülü e, nitrozamin oluşturuyor. Bir de hem molekülü e, bağırsak lümeninde gene toksik etkili. Bunlar bilimsel olarak ortaya konmuş şeyler. Mekanizma belli. Ama bir hocamız diyor ki, şimdi yine hocamız diyor ki, yo ben et yiyeyim dedim ama diyor Türk eti onu yapmaz diyor. Onu Amerikan eti yapar diyor. Niye? Onlar çünkü hormon kullanıyor. Dietilstilbestrol. kırk yıldır kullanılmıyor. Türkiye'de kullanılmıyor, burada da kullanılmıyor. Yani bilimden saptığınız zaman istediğiniz spekülasyonu yaparsınız. Diyeceksiniz ki e peki kardeşim risk bu ya, niye kullanıyorsun? İşte biz bu e, ölçülebilen riskler, kabul edilebilen risklerle ki bunu bilim otoriteleri, sağlık otoriteleri ortaya koyuyor. Ancak öyle yaşamak durumundayız. Bir uçağa bindiğiniz zaman, yani uçakla geldim, aldığım risk nedir biliyor musunuz? altı buçuk milyonda bir ölme riskim vardı.
Allah korusun şeyler.
Hayır, hayır söylemiyor. Hayır, riskler bu şekilde değerlendirilir. Ama risklere eğer algıyla biz bir yerde toplumu böyle e, bilim dışı iddialarla risk algısını yönlendiriyoruz ve e, sunilerin algısını yükseltiyoruz. Onun için zararlı.
Hı hı. Hı hı.
E, bu risk hesaplarını yapmaya kalktığınız zaman inanılmaz şeyler çıkar ortaya. Mesela her e, girmeyeyim değil mi oraya, çok uzayacak şimdi. Girmeyeyim.
Tamam. <laughs> Peki hocam, teşekkür ederim.
<laughs> Şeyinizden <laughs> anladım.
Sağ olun. Kırmızı etten bir devam edelim Samim Bey.
Bir şey daha söyleyeyim de orada bitireyim. Bir şey daha söyleyeyim.
Tamam, peki hocam.
Şimdi diyeceksiniz ki mesela su var ya, e, bu suyun içme suyu hangi markanın olursa olsun insani tüketim amaçlı sular.
Evet.
Yönetmeliğini açtığınız zaman, <coughs> açtığınız zaman iki yüz tane maddenin limit değeri vardır. Bunlardan elli tanesi ayrak dedim ya, onun listesinde kanser yapıcıdır. Arsenikler, şunlar, e, e, halometanlar, şunlar bunlar. Hepsinin ama limit değeri vardır. Diyeceksin ki kardeşim ya olmasın içinde ama var. O limit değer neye, neye göre? Limit değer şuna göre. Kabul edilebilir risk olarak yüz bin kişiyi yaşam boyunca yüz bin kişiden bir kişiyi kanser yapan değeri kabul ediyoruz. Başka türlü çünkü sıfır şeyde e, kontaminasyonda gıda almamız mümkün değil.
Tamam.
Öyle her şey o zaman sular dahil her şeyi atmamız lazım. Çünkü kaçınılmaz olarak bir sürü madde var.
Anladım. Samim Bey.
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim. Gıda güvenliği açısından risksiz bir ürün yok. Bütün gıda güvenliği mevzuatı, uygulamaları bu riski minimize etmeye, en aza indirmeye çalışıyor. Dolayısıyla e, kırmızı ette de riskler var gayet tabii ve mevcut mevzuatlarda bu riskleri ile ilgili kriterler koyuyor. Mikrobiyolojik açıdan, kimyasal bulaşanlar açısından, katkılar açısından, kalıntılar açısından. E, dolayısıyla yani kırmızı eti de çok farklı bir şekilde bir yere e, koymamız bu bütün içerisinde çok da mümkün değil. E, baktığımız vakit kırmızı et tabii ki çok çok daha yaygın bir üretim olduğu için bu yaygın üretimde çok da fazla bir şekilde e, bir merdiven altı yanı var. Bununla birlikte bir de açıkta satılan çok fazla sayıda kırmızı et satan e, kayıt dışı yerler var. Şimdi kırmızı etle ilgili karşılaştığımız en ciddi sorunlardan bir tanesi buralarda üretilmiş, hani halk arasında tükürük köftesi tabir ederiz.
Hı hı.
Veya buna benzer bir takım ürünler ortada, bakın görüyorsunuz. Ben Fenerbahçe Kulübü'ne yakın bir yerde oturuyorum. Stadyumun önünde maç günlerinde el arabalarında köfteler satılıyor. Sabahleyin on birde başlıyor.
Ee, o kalabalık ve orada o köfte yapmaya. Açıkta bu köfteler duruyor. Akşamleyin maç olana kadar yediye kadar. Yarın Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Yine gidin görün. Orada her tarafta köfteciler bunu yapıyor. Şimdi bakın, bu köftede gün boyu oluşan toksinler, mikrobiyolojik toksinler ve oradaki oluşan diğer bakteriyel üremeler inanılmaz sayıda gıda zehirlenmesi vakasına neden oluyor. Eğer son iki ay baktıysanız istatistiklere, programın başında da bahsettiniz. Eylül ve Ekim ayında yaklaşık altı yüz kişi zehirlendi. Evet. Ağrı'da, Hatay'da, e, Güneydoğu'da da birçok birçok yerde her her şekilde ya, e, köfteden de zehirlenen var ve dönerden de zehirlenen var bakarsanız.
Ama onlar tabildottan çıkandan zehirlendi. Köfte yiyip zehirlenmedi.
Dolayısıyla inanılmaz sayıda mikrobiyolojik risklerle iç içeyiz. Yine baktığınız vakit Türkiye gerçekten e, Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde en fazla bulaşıcı sarılık vakasına rastlanan bir ülke. Şimdi bu bulaşıcı sarılık nereden geliyor? Bu bir e, kirlilik ölçüsü, bir kontaminasyon ölçüsü. E, çok ciddi bir şekilde risklere açığız. Özellikle de mikrobiyolojik risklere. Dolayısıyla konuyu yalnızca kimyasal risklerle sınırlandırmamamız lazım. Yalnızca konu gıda güvenliği G D O'dan ibaret değil. Gıda güvenliği yalnızca katkı maddelerinden ibaret değil. Esas gıda güvenliğinin çıkış noktası mikrobiyolojik tehlikeler. Bu mikrobiyolojik tehlikeleri de kesinlikle göz ardı etmemek lazım. Konu et olduğu vakit bunu da altını çizme ihtiyacı hissediyor.
Ama yani kırmızı ette
Kırmızı ette tabii ki bunun dışında hocamın söylediği gibi yeni yayınlanmış bir e, kanserle alakalı tabii ki e, şey de var, klasifikasyon var.
tamam.
O ayrı bir konu.
Onu sormuyorum ama ben üretilen kırmızı etten bahsediyorum.
Ha.
Karkas olarak üretilen kırmızı et, kasapta asılı olan et. Biz bunun güvenli olduğunu nereden bileceğiz? Çünkü ben eğer hafızam beni yanıltmıyorsa e, hükümetin yaptığı bir çalışma vardı. Damgalanacaktı, şeyler belli olacaktı, kökeni belli olacaktı, yeri belli olacaktı, ne zaman nerede kesildiği belli olacaktı. Sanırım uygulamaya henüz geçilmedi, öyle değil mi?
Yok, geçildi.
Öyle mi?
Geçildi. Burada şimdi mühim olan şey şu, kırmızı etle ilgili. Menşei bilinen bir kırmızı eti tüketicinin alması gerekiyor. Açıkta satılan, neydi belirsiz, bu tip yerler de var. İstanbul içinde de var. Yerlerin ismini vermeyelim, e, çok doğru olmayabilir ama bazı pazarlar var.
Tabii tabii.
Orada açıkta neydi belirsiz bir şekilde el arabalarında bile kırmızı etin karkaslarla ve benzeri şekilde satıldığını görüyorsunuz. Dolayısıyla tüketicinin her şeyden önce e, bildiği yerden, belli bir adresi olan bir yerden ve soğuk zincirde olduğunu gördüğü eti satın alması gerekiyor.
Hı hı, anladım.
Ve kafasında bütün bunlara rağmen de bir soru işareti oluşuyorsa, yani hepimiz tüketici olarak aslında demin denetimden bahsettik. Yani hepimiz bir ürünü satın alıyorsak onu denetimden geçiriyoruz ve satın almazsak da denetimden çaktırıyoruz. Bir uygunsuzluk gördüğü vakit tüketicinin de Alo yüz yetmiş dört hattını arayıp oraya bu şikayetini de yapması gerekiyor. Ve hatta daha sonra da bu şikayetin akıbetini de takip etmesi gerekiyor. Acaba hakikaten orada e, bir dahaki hafta o satışa devam ediliyor mu açıkta? Neydi belirsiz etler satılıyor mu?
Kırmızı et konusu hocam.
Şimdi hocam e, buradaki tartışma doğrusunu isterseniz maalesef üretim sistemiyle ilgili. Siz eğer kırmızı üreti, eti düzgün üretiyorsanız, yani bu hayvan yayılıyorsa mayılıyorsa işte yem mem bilmem ne katkı maddesi bunları vermiyorsanız bunda bir sorun görünmüyor. Ama şunu da söylemek lazım. İnsan etobur bir canlı değil. Yani oturalım biz kocaman bir kiloluk büftek yiyelim diye bir kavram yok.
Bir saniye, bu çok önemli. İnsan etobur değil.
Değil efendim.
Neden değil? Sindirim sistemimiz buna uygun değil mi?
Diş yapısına bakıyorsunuz, sindirim sisteminin yapısına bakıyorsunuz, e, kesicilerin durumuna bakıyorsunuz ve onun şeyine bakıyorsunuz.
Mesafe, ince bağırsağın uzunluğu, kalın bağırsağın.
İnsan daha çok ot obur bir canlıya dönüşüyor ve biraz belki içerisine yine tencere yemeği dediğimiz miktarda. Eğer siz bunun dışına taşarsanız risk mi alırsınız çok fazla? O etin üretim biçimiyle ilgili. Birleşik Devletler'de ette hormon kullanılması mevzu o yine bin dokuz yüz ellilerden sonra hayvanlara pelet, ilaç firmaları bunların müsebbibi ve onların adına patentler alınmıştır. Cilt altına yerleştiriyorlar. Hala da geçerlidir. Bazı şeyler dietilstilbestrol yasaklanmıştır ama onun bir yığın türevi vardır. Legaldir. Kural, kuralları dahilinde yapıyorlar kendilerine göre. Bu etten yapılmış ürün eğer kanserojen derseniz bunda bir hata olacağını zannetmiyorum. Dünya Sağlık Örgütü açıklamayı sigara kadar kanserojen dedi. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi bazı şeyleri çarpıtmayalım.
Hayır. Bir, hayır efendim.
Sigara kadar kanserojen diye net bir şekilde açıkladı. İşlenmiş et ürünleriyle ilgili olarak. Ama bu işlenmiş et ürününün Türkiye'de anca markette rafta bulursunuz. O işleme metodolojisi klasik üretimde kullanılmaz. Yani bir İtalyan'ın sucuğu, salamı, Türkiye'de aynı şekilde klasik kasap sucuğu, bunlar da bu yöntem uygulanmıyor. Bu gerçekten neden ilişkilidir, kanser yapıyor mu derseniz Dünya Sağlık Örgütü o veriyi bilmem kaç ülkenin analizine dayandırarak yaptı. Çok mu doğruydu? Doğru da olmayabilir çok fazla. Dünya Sağlık Örgütü'nde abartmamak lazım. O kadar da fazla bildiklerini söyleyemeyeceğim. Ama analiz ettikleri et klasik yöntemlerle, geleneksel usullerle üretilmiş olan değil. Bu şekilde baktığınızda o zaman soru işaretidir kanser yapar kısmı. Ha biz çocuklara ne yedireceğiz? E çocuğun canı çekiyor. E canı çekiyorsa kilosu kaç para salamın bakıyorsunuz sekiz lira on lira. Etin kilosu bakıyorsunuz kırk lira. E nasıl oluyor bu diyorsunuz? O onların bileceği iş. Aynı şey sosis için de geçerlidir. Aynı şey diğer ürünler için de geçerlidir. Bunlar zaman içerisinde esnetilmiş, gevşetilmiş, enzimatik yöntemlerle bin dokuz yüz yetmişlerde bulunmuş bir şekilde işleme yöntemleri geliştirmişler. O bambaşka bir şey. Artık onun bizim bildiğimiz salamla sucukla falan bir alakası